Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Merhaba Serkan.
Merhaba.
Merhaba anne. Ben kararımı verdim anne. Serkan'la sana veda etmeye geldik.
Biraz acele alınmış bir karar değil mi bu Yelda?
<clears throat> İzin verirseniz bu sorunuza ben cevap vereyim Feryal teyze.
Tabii Serkan.
Ben Yelda'yı her haliyle seviyorum Feryal teyze. İster sinirli, ister çılgın, isterse parasız olsun ondan vazgeçmem. Ayrıca ilk başta bizi destekleyip sonra karanlık tarafa geçtiğiniz için size ayrıca teessüf ederim.
O karanlık taraf ben oluyorum herhalde ha?
Biz gidiyoruz baba. İstersen vedalaşalım. Kırgın ayrılmayalım.
Demek kızımı yine de götüreceksin buradan Serkan Efendi.
Evet Orhan amca. Evet.
Sen ne diyorsun bu işe Feryal?
Vallahi ne diyeyim Orhan, güleyim bari yani.
<laughs> Testi geçtiniz, tebrikler.
Test mi?
Test mi?
Ne yapayım? Birbirinizi sevdiğinizden emin olmam lazımdı. Serkan, kızımı istiyorsan anana babana söyle, gelip istesinler evladım.
Siz ciddi misiniz Orhan amca?
Bence fikrini değiştirmeden hareket etsen iyi olur.
Yaşasın.
Öhö, öhö, o!